Merhaba arkadaşlar. Bugün işte parka geldik. Ne diyeyim? Ben şimdi kardan tırmanacağım.
Miray bekle, biz çekelim. Miray parka geldi ve kendini kaybetti. Koşmaya başladı. Şimdi nereye gidiyor? Miray.
Anne üç kere kendim çıktım.
Buna çıkacak, tırmanacak büyük ihtimal. Miraycığım dikkat et ama, tamam mı? Yavaş, dikkatli ol. Yalnız hava güzel diye bayağı da kalabalık. Miray dikkat et.
Anne bak. Anne sesle.
Tamam, sesleneceğim. Bakıyorlar onlar sana.
Anne ben.
Sen önüne bak çünkü çok miniksin. O delikler <laughs> bayağı büyük yani. Dikkatli ol.
Öbür yerden çık.
Yusuf bakacakmışsınız. Yavaş, dikkatli ol. Dikkat et.
Hadi bakıyorum, çıkın şuradan da.
Yavaş, dikkat et. Yusuf istersen yardım et.
Hadi bakalım. İnci.
Yusuf ya ne olur. Miray orayı bekliyorsun değil mi? Evet. Miray birazdan arkadaşlar tırmanacak yukarı. Ama o kadar korkuyorum ki çünkü aralıklar Miray için çok müsait değil. Tamam, kaydıraktan mı geleceksin? Miray birazdan sanırım buradan gelecek. Evet, geldin. <laughs> Miray. Miray tekrardan gitmeyeceksin değil mi? Tekrardan çıkmayacaksın.
Koyacağım.
Ha?
Bu sefer öbüründen.
Nereye?
İnci Mert, eve gideceğiz artık, gelin.
Bu sefer yine mi tekrardan mı çıkacaksın? Miray şakasın. Dikkat et lütfen.
Anne bak nereye?
İnan çok korkuyorum. Deliklerden çok korkuyorum. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki yani hava güzel diye herkes dışarıda. Tamam, bugünden sonra herhalde yaz geldi diyeceğiz. Miray.
Miray çok iyisin.
Perfect.
Miray birazcık şey yapalım mı? Dans edelim mi? Bir yerde, müsait bir yerde. Evet.
Anne.
Efendim.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Tamam, kulağıma söyle. Efendim.
Olaya bak, olaya bak. Bak
Çıkartma. O kadar da sıcak değil Miray.
No, hayır, hayır, hayır.
Lütfen kızım.
Hayır, beni seviyorsun. Beni seviyorsun.
Miray bir tamam şey yaparken çekin.
Beni seviyorsun. Ne olur, hayır, hadi. Şimdi dans edeceğim zaten.
Çok az. <laughs> Damardan geliyor.
Hadi.
Şimdi dans edeceğim ben diyorsun.
Bak şimdi. Evet. 2, 1.
Diğer hangi ismi söyleyeyim? Hangi ismi söyleyeyim?
Ya Miray.
No Girl mi koyayım
Miray'ın enerjisi bitmez arkadaşlar ama Miray üşüyeceksin. Yani tamam hava güzel dedim ama kısa kollu olacak kadar da değildir sanırım.
Ya üşümüyor. Çok sıcak. Tamam. Ben bir kere daha kayacağım. Bu sefer şu parkurdan.
Nereden? Hangisinden? Diğerinden mi?
Aslanlar.
Aslan. Onun adı Aslan mı? Bu kolay sanırım değil mi? Bu kolay.
Ne?
Ha, bu basit bir şey.
Anne. Anne.
Efendim.
Yapamayan çocuklar buradan geçiyor. Ama ben yapabiliyorum.
Yapamıyorum. Tamam.
Bebek oyuncağı.
Miray için bebek oyuncağı demek. Dikkat ol. Tabii pire gibisin sen. Her yere giriyorsun çıkıyorsun. Baksana.
Ah dileğim tuttu. Yıldızlıymış, bir burasıymış. Bırak hadi.
Evet. Arkadaşlar Miray'ın enerjisi bitmez. Ne yapıyoruz? Miray'ın kanalına abone oluyoruz.
Anne diyor şuradan kayacağım. Gel koltuktan kayacağım. Koy.
Miray için şuradan geçeceğim.
Haha.
Evet.
Ama bak burası çok rahat.
Geçtim. Ay, inanmıyorum. Bu nasıl bir yer? Nasıl kayacaksın? Bu kaydırak yok ki.
Ben çocuğum.
Dur bakayım ablacığım, o kaysın. Ha teyzeciğim.
<laughs> Anne diyor çocuğu.
Ablacığım, teyzeciğim. İnanmıyorum Miray. Enteresan bir şeyler yapıyorsun.
Bırak anne şunu aç. Atlayacağım dur.
Miray. Daha önce görüşürüz de.
Anne 2 dakika atlayayım. Dur. Gel beni takip et, atlayacağım.
Miray beni bırakmayacak.
Anne atlayacağım, dur 2 dakika.
Kendisi de bırakmayacak. Nereden atlayacaksın anlamadım ki. Miray nereden atlayacak?
Gel görürsün. Dur. Dur şuraya geçeyim.
Miray dikkat et. Küçük çocuklar var.
Şuradan atlayacağım.
Sen buradan mı atlayacaksın? Bunun için mi?
Bebek oyuncağı.
Bebek oyuncağı evet Miray.
Çocuklardan daha ekleyeceğim.
Ben de bir yerden atlayacaksın zannettim. Miraycığım sırtın çok açık.
Anne.
O yüzden ceketini giymek zorundasın. Miray durmayacak. Beni de yoracak arkadaşlar. Miray'ın kanalına abone olalım. Ve evet.
Takip etme.
Sen söyle, sen söyle.
Kanalımıza abone olun, takip edin.
Görüşmek üzere.
Bir de destek yapın. Daha yeniyiz. Evet.
Evet, Miray'ı destekleyin. Daha yeniyiz.